Aptalca gerçekleşen bencillik seni sadece mutsuzluğa, ızdıraba iter. Ve her türlü şeyi elde edersin ancak tatmini, huzuru, sevgiyi, şefkati elde edemezsin. Çünkü bunlar içten elde edeceğin şeyler. Onun için araç amaç çok netleşmeli. Sen parayı ne için istiyorsun? Mutlu olma aracı mı? Konfor elde etme aracı mı? Tüm hayatın parayı para peşinde koşmakla, para amacını amaç haline getirdiğin için para aracını tüm hayatın mutsuz ve ızdıraplı oluyor ve konforsuz oluyor. Peki sen başta niye parayı istedin? Yani bu bir fetiş modeli oluyor. Bu sen para fetişi oluyorsun, ün fetişi oluyorsun ya da başarı fetişi oluyorsun. Yani fetiş nedir? Aracı amaca dönüştürmektir. Araç seni araca götürür sadece. Sen ama aracı amaç haline getirirsen amaçlardan yoksun, anlamsız bir hayatın olur. Ve asıl o kadar koşup, o kadar çabalayıp asıl istediğin şeyi elde edemezsin. Asıl istediğin mutluluğu elde edemezsin. O kadar çok e, risk alıp çaba gösterip hiçbir şey elde edemezsin. Veya elde ettiğini varsayarsın. Elde ettiğini elde ettim diye kendini kandırırsın. Çünkü asıl ihtiyacın olan şeyi elde edemedin. Ve emin ol etrafındaki yüz kişiden doksan dokuzu da seni yanlış yola yönlendirecek. Çünkü doğru yolu tek sen biliyorsun. Sen bunu bulabilirsin. Kendine uygun olan yolu bulacaksın çünkü. Çünkü bu yolu senden başka seni tanıyan insan yok. Senin kadar tanıyan yok. Ama sen kendini uyumak, uykuda yaşarsan, bilinçsizce yaşarsan kendini tanımadan bir varoluşun olur. Kendi ne istediğini bulmadan, hayallerini keşfetmeden, etrafına faydalı olmadan, ne için yaratılmış olduğun, var ol, gerçekten var olduğunu, gerçekten o işi yaparken zamanı kaybettiğin, ana girdiğin, büyük bir tatmin hissettiğin ve var olduğunu hissettiğin şeyi hiç hissedemeden, var olmuş hissedemeden tüm hayatını sürdürmüş. Dediğim gibi hiç tatmin olmadan trene binmiş, ölüme doğru gitmiş olursun. Hiçbir şekilde ama o yoldaki güzellikleri görmeden tüm perdeleri çekip sadece gitmeye odaklanırsan etrafındaki hiçbir güzelliği, fırsatı görmeyeceksin. Ve anlamsız, ızdıraplı bir varoluşun olacak. Çünkü sen buraya değişmek, kendini aşmak, kendini güzelleştirmek, iyileştirmek için geldin. Ve aynı zamanda bilinçsizliğini bilince dönüştürmek, hakikati hayatının odağı haline getirmek, hakikate göre yaşamak ve hakikate göre kararlar almak için bu dünyaya geldin. Ama senin bu dünyadaki sınavında her zaman için başarısız oluyorsun. Her zaman için. Çünkü hakikati seçmiyorsun. Değerlerini seçmiyorsun. Sana çizilen yolu takip ediyorsun. Sen bunu kendine sormak, kendi değerlerine, kendi içindeki bilgeye, içindeki çocuğa sormak yerine her zaman için sana söylenenleri gerçek sanıyorsun. Sana insanların hayalini kendi hayalim, hayalinmiş gibi zannederek kararlar alıyorsun.